Selamun aleyküm dostlar. Bugün Leingarten'de e, tavuk e, sergisine geldik. E, bakalım burada bizi neler bekliyor. Bakalım girelim görelim. Oo, burada ne güzel ördekler var. Birbirinden güzel. Seslerinden de anlaşıldığı gibi. Maşallah ya renklerine. Çok güzel. Bu ördeğimiz de böyle güzel. Bunlar bu doksan dört puan almış. doksan dört puan, doksan bir puan, doksan bir. Bu doksan dört geçerli. Böyle bakalım bir. Ha, bu doksan yedi birinci olmuş. Güzel. Renge renk ördekler. Maşallah ya. Bunlar da tepeliler. Vay vay vay. Maşallah maşallah. Çok güzeller ya. doksan üç. Bu doksan dört horoz var burada. Güzel. Bu horoz doksan dört almış. Bu tavuğu doksan beş almış. Tavuğu da güzel. Çok güzel. Burada aynı öyle tavuklar. Çok güzel. Hepsi de. Burada gazlar var. doksan üç puan. Oo, güzel. Burada da tavuklar var. Oo, Brahmalar var burada. doksan bir puan almış. doksan bir puan. Şu Brahma da güzelmiş. Kırmızı Brahma. Oo, çok güzel.
Yetiştirmişler güzel. Oo, çok güzel horozlar. Burada tavuklar yumurtlamış bile. Sergide durarkana. Burada doksan dört, doksan beş puanı. Bu doksan altı almış, kazanmış. Burada da tavuklar var. Oo, rengarenk tavuk. doksan yedi birinci olmuş. Şöyle çekivereyim mi? Hepsi de yumurtlamış bu tavuklar. Oo, güzel. Horozları Bielefeld'de. Bielefeld'de horoz çok güzel. Bu da doksan altı puan almış. Bunlar da tavukları. Bunlar da doksan iki, doksan dört. Şu doksan dört almış. Şöyle. Aha. Bunlar da Sunex'ler. Bu daha tam yetişmemiş ama adam getirmiş sergiye. doksan almış puan. Onun için zaten belli zaten tüylerinden. Aa, bu horoz da güzelmiş ama doksan dört almış. Çok almamış gene de. Hı hı. Oo, kırmızı horozu doksan üç puan. Kırmızı tavuklar, horozlar güzel. Gazlar güzel. doksan üç puan.
Zaten Flugente olarak geçiyor Almanya'da. Çoğunu bunların kırıyorlar kar ördekli. Türkiye'de de çok geçiyor bunlar ama bunlar orijinal olarak kafası siyah olanlar. Kafası kırmızı olanlar bunlar kırma.
Aha.
Öbür ördeklerle bunları kırdıkları zaman kafası kırmızı oluyor. Onun için onlar başka bir şey oluyor. Bunlar sadece orijinal farmı. Bunu hiçbir yerde bulamaz. Bu siyah kafalı olanı. Zaten burada da iyi puan almış. İyi puan aldı. Bunları ben uzak bir yerden getirdim.
Evet, aynen öyle.
Bunları şimdi çoğaltıyorum ben. Ben bayağı da şey yapıyorum yavruları falan.
Sahiplendirme de yapıyor mu?
Çok güzel mi? Bunların her tür şeyleri var.
Güzel.
Mesela burada
Burada da siyah ördek doksan beş puan almış. Çok güzeller.
Burada da tavuklar. Neymiş bunlara? Sverg Orlov. doksan dört puan. Burada da cüce tavuklar var. Şöyle. Güzel. doksan üç puan. Burada da siyah tavuklardan var. Kaç almış? doksan bir puan almış. Grup, grup olarak almış galiba bunlar böyle. Puanlamayı. Güzel. Burada da siyah tavuk var. Neymiş? Deutsche Schwäbe. doksan dört puan. Şöyle bakayım. Burada ördekler var. Güzel. doksan dört puan. doksan. Oh, şu doksan yedi puan almış. Birinci olmuş. Güzel. Ha, burada güvercinler var. Güvercinler de çekeyim de ondan sonra oraya gideyim. Evet, doksan puanda güvercin. Bu doksan dört puan almış. Çok güzel. Ha, bu doksan yedi almış. Bu birinci olmuş. Maşallah. Güzel. Şöyle doksan yedi puan. Burada da o, bunlar da çok güzel. Bu doksan altı almış şu. Birinci olmuş. Bu doksan beş. doksan dört. doksan iki. Çok güzel ya. Hepsi birbirinden güzel. Bunlar da şişko böyle. Güzel. Ee, burada güvercinler var. doksan dört, doksan beş. Bu da doksan beş. Hepsi doksan beş iyi almışlar. <coughs> Bu doksan üç puan almış. Bu da güzel. Bunlar hepsi süs güvercini. Şu doksan beş almış. Bu dağ güvercine benziyor alaboyunlara. Ama tabii ki süs güvercini bunlar. Besi. Burada da bıldırcınlar var. doksan dört. Ee, birinci olan var mı bakalım. Ha, burada birinci olan burada. Şu birinci olmuş. doksan yedi ile. Bu da doksan altı. Şöyle. Güzel.
Burada ördekler var. O normal. O doksan altı puanla. Güzel ördek. Evet. Bu da güzelmiş ama bu sadece doksan bir puanda. Burada da cüce tavuklar. Beyaz. Çok güzel ya renkleri. Güzel. Şu horoza bak. Oh, maşallah. Maşallah maşallah. Güzel. Rengarenk tavuklar. doksan beş puanda. Güzel renk. Parlıyor şöyle. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Çok güzel. Rengarenk doksan altı puan. Bu da doksan beş puan almış. Bu horoz uyuyor. Keyifsiz galiba ya. Ama doksan beş almış. Ha, bunlar da cüce. Çok güzel. Bu da doksan beş puan almış. Çok güzel. Şunu şöyle bir çekelim bir. Şunların ufaklığına bak ya. Güzel. Bu da doksan beş, doksan beş. Maşallah güzel. Bunlar da cüce tavuklar. Şu horozlar da güzel. doksan beş puan almış. Şöyle. Maşallah. Bu da güzel. doksan dört. Bu doksan bir. Bu tavuk doksan altı almış. Bu horoz doksan dört almış. Burada da yine tavuklar var böyle. Çok güzel. Şu rengarenk tavukların rengi doksan dört puan. Bu da güzel. doksan üç puan. Şöyle geçelim yine bakalım. Bu horoz güzel. doksan iki.
Aha, doksan dört puanla bu birinci olmuş. Şöyle göstereyim. Bu da doksan beş puanla horozu birinci olmuş böyle. Çok güzel. Bu doksan üç puan. Bu doksan bir. Burada da var horozlar. Bu puan alamamış. Burada almamış. Bunlar hepsi güzel. Bu doksan dört puan almış bu tavuk. Sarı tavuk. Horozumuz da güzel. Tavuklar. Bu çizgili tavuklarımız. Burada siyah horoz. Rengarenk. Bu doksan üç almış. Burada da Brahma, Zwerg Brahma, cüce Brahmalardan bu. Şöyle bu da tavuğu. Cüce Brahmalardan. doksan bir almış. Bu doksan iki, doksan üç almış. Bu horoz. Güzel. Bu da doksan üç almış bu horoz da. Güzel tavuklar şöyle. Bu doksan dört almış. Bu birinci olmuş dövüş horozu tavuğu. Böyle nasıl, nasıl görünüyor bilmiyorum. Yakın olduğu için tam kameraya yansımıyor. Bu bunlar güzelmiş bu dövüş horozları. Tavukları. Ya bu horozu kırmızı. Bu da doksan üç puan almış. Bir tane de burada var. Ha, bu doksan dört almış bu dövüş horozu. Burada da yine cüce tavuk. Çok küçük. Güvercin kadar anca. Aynen bu da öyle. Civciv gibi küçücük bir şey. Bu da horozu. doksan üç puan almış. Güzel. Bunların tavukları ve bu horozu yine. Çok güzel horozu. Çok güzel horozu.
Benim Brahmalardan, yok Brakellerden bu. Brakel. Benimkilerden. Bunlar da doksan bir almış. Ama bunlar cüce Brahma. Horozumuz da güzel böyle. Çok güzel. Bunlar neymiş? Rheinländer Schwarz. Rheinländer. Oh, çok güzel. Rheinländer doksan dört puan almış şu. Rheinländerler. Bu doksan üç almış. Bunlar, ha bu doksan dört almış burada puan. Şöyle. Çok güzel. Bunlar da e, Vorwerk tavukları. Vorwerk doksan dört doksan beş bu en iyi bu almış. Bunların içinde de. Bu da horozu Vorwerk'in. Vorwerk bir şehrin e, ismi. Hani Vorwerk süpürgesi gibi. Bu da siyah neymiş? Cemani. Cemani e, siyahlardan. O. Son zamanlar bu siyah tavuklar da çok e, meşhur oldu. Yani çok tutuluyor, satılıyor piyasada. Geçiyor. Fiyatlar da güzel bunların. Bu da horozu Cemani'nin. Aa, çok güzelmiş bu horozu. Güzel. O güzel horoz.
Ich hab zwei hier. Ja, was machst du? Fotografieren?
Nein, nein, nur Videoaufnahme für eine A R D.
Ah, ah, super.
Das ist,
Super. Super.
nachher, nachher kann, könnt ihr in YouTube sehen.
Ja, ja. Ja, sind wir gleich hier?
Tavşanlar geldi burada sırada. Oo. Oh.
Ja, super.
Guck mal so.
Ja, super.
Super. Sind alle gut. Super. Tavşanlar, beyaz tavşanlar bu sırtındanmış.
Ja, kannst du mit dem nur fotografieren, aber nicht telefonieren. Das ist, das ist Kamera.
Ne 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 dış kamera.
Ja, alles klar.
Burası tavşanlar, beyaz tavşanlar. Şöyle puanlamaları. Şu minnoşa bak. Ay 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 ay. Küçücük tavşan. Güzel. Burada tavşanlar var bakın böyle. Şu da güzel. Oo maşallah. Bak düşük kulaklı bunlar. Bunlar küsmüş gibi duruyor ya. Şu da öyle. Bunlar yatıyor böyle. Bu da öyle düşük kulak. Hayata küsmüş gibi duruyor bunlar ya. Ya. Güzel. Ha, keyif bunda. Ha, bu yanda mı? Keyif bunda yatıp duruyordu. Bu tarafa bakalım. Ha, burada da kırmızı düzler var. Tavşanlar. Çok güzel. Tavşan. Allah tavşan burada çok. Şöyle. Oo. Kapatalım. Kapısı açık kalmış. Orada bozlar da var böyle. Bu da mık mık yemiyor. Güzel. Burası da yine tavşanlar var. Güzel. Tavşanlar. Kimisi dinleniyor. Bayağı çeşitler var. Bu, bu sergide tavşan daha çok. Ve değişik yani. O bunda da güzelmiş. Büyük tavşan. Rengarenk. Ha, burada beyaz var. Vay, şundaki keyfe bakın. Keyif yapıyor, keyif.
Böyle. Hep dinleniyorlar, yatıyorlar. Güzel. Güzel tavşanlar var. Hep rengarenk. Şöyle. Bu da çok güzel. Büyük. Şurada yatmış şöyle olmuş. Maşallah bunlar. dört beş kilo var galiba. Tavşanlar. Çok güzel. Türk, Türk güvercini bunlardan.
Ya Barbaros Arabia, Türkiye.
He.
Bunlar Barbaros, bunlar da bizim.
Bunları ilk defa duyuyorum ben.
Ya Barbaros bunlar daha pek fazla şey. Zaten bir şey olarak. Bunlar da dört, dört renk şey olarak kafa rengi var.
doksan üç almış, doksan.
Üç, iki yanda bir üstü oluyor veya iki tane mesela şunun gibi bak.
He.
Nasıl göstereyim? Ee, dört renk olabiliyor kafasında. İki önde, iki yanda.
Aha.
Kafaları bunların da bu yapıları böyle.
Tamam.
Ya bu da zaten set almış.
He, doksan üç.
Yüksek bir puan. Bunlar Bursa güvercinleri. Bunları zaten herkes biliyor.
Bu bu Bursa sadece bu doksan dört almış.
He.
Gerisi
Ee, doksan bunlar alamamış bir şeyler. Bunlar bir Ali abi diye biri var.
Ali abi, ha, ta, şey
Bilirsin Ali. He, e, Bursa'da Ali abi var.
e, tanıyorum.
He, o Aysar'da oturuyor. Bunlar onun.
Onun mu? Hala yapıyor mu o?
Ali abinin bunlar.
Ali abinin, Ali abinin güvercinleri.
He. Bunlar e, bizim Feray'ında bir Türk var onun.
O, oğlu Güntaş.
Göntaş he. He.
Güntaş ha, tamam.
Bunlar da yine bizim Türk'ün, bizim Feray'ında.
Bu doksan yedi almış bak. Bu güzel almış.
He, bunlar bak şey hepsi şey.
Şu çok güzel almış.
Bunlar da güzel. Buraya kadar zaten bunlar da bizim.
He.
Böyle yani hepsi de Avustralya şeyde
A- Ali abi bayağı yaşlanmıştır ya. O zamanları vardı zaten.
<laughs> yetmiş yaşında var ya ama maşallah var yani.
Ee, vardır.
Şey olarak da iyi.
İyi iyi. Güzel.
He, bunlar da Barbaris işte.
Barbaris. Bunlar da değişik galiba. Onlar da onlara benzer. Möven ee, vazgeçmişler.
Almış geri silmiş mesela şey yapmış.
Bunu da öyle.
Vazgeçmiş he. Notlarını tam veriyor.
Güvercinler böyle. Güllü. Bu doksan üç almış. doksan dört almış puan. Bağırları güllü böyle. doksan iki puan almış. Şöyle bakalım bir. Neler var. Bu doksan beş puan almış. O bunun tepeli çok güzel.
Ha, bu da güzel. doksan üç, doksan üç, bu doksan dört almış. Böyle. Güzel. Bunlar neymiş? Köln'e Türmü'neymiş bunlar. Böyle. Oo, beyaz güvercin doksan üç puan almış. Bu doksan altı almış bu. Maşallah. Hadi ötüye bakalım.
Bunlar Mondenese Alman güvercinleri. Ha, Alman güvercinleri.
Alman güvercin.
Bunlar şuraya kadar he, bize ait.
Bunlar senin.
He.
E, güzel. İyi yine güzel temiz bakmışsın sen bunlara.
He. Bizi avuçlayalım da besliyoruz değil mi? Bir de hoşlandık yani.
Yani, yani, yani
O hoştan doldu mu biraz daha değişiyor yani.
hayvanların güzel yani kendini gösteriyor yani güzel.
Yani. Yok. Çok şükür. Şeyleri iyi. İyi de not aldılar yine.
Yani yine iyi. Bu da doksan beş almış.
doksan dört, doksan beş bunlara işte pokal veriyorlar. Yarın akşam da topluyoruz bunları.
Güzel. Bunlar
He, bildiğin ayam gemani. Bunları mesela eti siyah, kemiği siyah, kemiğine kadar siyah.
ayağım yani
He, kemiğine kadar siyah ama yumurtaları çoğu diyor ki siyah.
kemiğine kadar siyah.
Siyah değil. Beyaz. Normal bir yumurta, yani tavuk yumurtası gibi. Mesela ha.
Bunlar nereden gelme bunlar bu ırklar?
Bunlar bunlar e, Endonezya'dan mı? Öyle bir yerden gelme. E, Afrika falan değil. Çoğu diyor da Endonezya'da orada taraftan gelme.
Evet.
Mesela bu dört aylık.
Dört aylık.
Mesela şu büyük, bu sekiz aylık şeyleri. Zaten ona göre puan şeyini veriyorlar.
O büyümüş zaten o.
Tabii. E, ibikleri bunların orijinali böyle. Aldığı sotmatlarda bak.
İlkler. Şu orijinali galiba tam tavuğu.
Mesela birinci bu kesim, bu tavuk. Bunlar tavuğu he. Zaten ha, birinci olmuş.
Birinci olmuş böyle.
Bunlar benim zaten kendimin.
Ee, çok güzel.
Orijinal olarak. Bunlar ayam gemani olarak gözüküyor.
İyi yine. Güzel.
Çek sorun değil şeyleri. Ne istiyorsan mesela her şeyin var.
Evet.
Sayden hünaları biliyor onlar zaten.
Onları biliyorum.
He. Onlar da aynı şekilde şunlar.
Onlar kimin? Senin mi?
Bunlar da bir Almanın da.
He.
Bunlar ama fazla bir şey almamış.
Bunlara vermemişler.
Bir tek burada E almış bir tanesi.
doksan birde kalmış. He.
Başka da bir şey almamış.
Güzel.
Hepsi renk renk vermiş.
Ya.
Ha bunların şeyleri böyle genellikle yani. Avuçlarının için. Bizim öbür tarafta var daha avuçlarının için.
Maşallah büyük ya. Herhalde altı yedi kilo gelir herhalde buna ya.
<laughs> Bu, he, onlar da bulamaz zaten bunlar şeyi baksana.
Maşallah hayvan
<laughs> Boyu şöyle biraz uzaktan tuttu mu tam alır.
e, tam alıyor da e, kendi rengini şöyle
Baksana şey olarak. Bunlar da bizim hepsi zaten.
e, güzel ya.
Ne?
Ama bunlar e, çok hantal oluyordur ya. Yer kapları yani.
Ya bunlar da tabii cinsler ona göre yani. Çünkü bunların yeri büyük olması gerekiyor.
Bunları e, kuluçka makinesi olarak kullansan daha iyi olur.
He. Bunlar çok yatıyor evet. Kuluç makinesi, kuluçka makinesi istiyorsan Hint, Hint besleyeceğim.
Yatar ve ya şey çok e,
Bunlar, bunlar hep Hint'ten çıkma. Hint çıkarttı bunları.
Hint'ten.
Hint tavuğu çıkarttı.
Ha, hı hı.
Altına koyduk yumurtayı. Ondan çıkarttı. Bunlar da kampina. Bunlar da yani böyle Brezilya bir şeyler bunlar.
Bunun rengi güzelmiş.
Bunlar da şeyde Laufen'de Frans diye bir genç çocuk var. Alman. Onun
Ha. Güzel ördekler.
gaz bunlar ya.
Gaz, gaz, gaz.
Yani öyle.
Ve o siyahların kırması bunlar.
Evet. Siyah, siyahlarla onlar kırdıkları zaman bunlar oluyor böyle. Kırmızı yanaklı oluyor.
Ama kafa yapısı biraz daha değişik ama bunların.
Bunlar daha büyük.
Büyük, büyük.
Onlardan büyük oluyor bunlar.
Tabii öbürleri birazcık daha yabani olduğu için ufak yapılıyor.
He. Orijinal. Onlar orijinal. Hı hı. Biraz daha ufak. Aynen.
Uçuş ördeği oluyor daha çok.
Bu da bizim Feray'ın gülü zaten. <laughs> Feray'ımızın gülü de bu. Benim mi? Evet. Bu kimin?